Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 8-14 Eylül arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Başlamadan önce sevgili dostlarım, Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili boğalar için. Tılsımların ikilisi sevgili dostlar ve asaların beşlisi. Sevgili dostlar diyor ki şanslı bir dönem, parasal anlamda birazcık daha kendinizi güvende hissedeceğiniz dönem. Çok fazla telefon trafiğinizin, iletişiminizin olacağı bir dönem sevgili boğalar için. Aynı zamanda bir takım olanakları tartacağınız dönem. Küçük çapta miras, veraset işleriyle uğraşabileceğiniz bir dönem. Pasif gelir amacınız varsa bunlarla alakalı bir takım işlerle uğraşabileceğiniz bir dönem. Ama kariyer konusunda da bir o kadar da evet şanslı döneme girişin başladı ve bu şanslı döneme çok çabuk adapte de olacaksın. Ama aynı zamanda bu adapte olma sürecinde birazcık da nasıl derler? Rekabet içinde olacağım bir dönem sevgili boğa diyor. Aynı zamanda da diyor ki her halükarda kazanacaksın ama iki kere kazanmak istiyorsan diyor ki her ne olursa olsun farklılıklara saygı göster. Geldik en eski desteme sevgili boğalar için. Kılıçların kraliçesi, Joker kartı sevgili dostlar. Beklenmedik sürprizler, beklenmedik gelişmeler, bir anda hayatınız böyle bu dedim ya rekabet vesaire, bir anda böyle evet şanslı bir dönem ama hayatınızı böyle bir kaos içerisinde düşünebilirsiniz sevgili dostlar. Belki de bir şeyle alakalı koşuşturma, öngörülememezlik. Bu dönem hayat planlarınızın sizin elinizde olmadan böyle bir anda <clears throat> beklenmedik şekilde olayların gelişebileceği bir dönem sizler için sevgili dostlar. Aynı zamanda yabancı gelin, yabancı damat, eşcinsel birliktelik başlangıcı. Aynı zamanda diyor ki eğer çocuk planın yok ise bu dönem cinsel anlamda çok çok iyi korunmalısın sevgili boğa diyor. Çünkü istem dışı gebelik riski çok yüksek diyor bu dönemde. Aynı zamanda bu dönem konuştuklarına birazcık dikkat etmen lazım. Özellikle sevdiklerinle sevgili boğa diyor. Çünkü fazla açık sözlü olabilirsin ve farkında olmadan ağzından bir şeyler kaçırabilirsin.
Ve bu karşı tarafı bayağı bir zedeleyebilir diyor. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili boğalar için. Sevgili dostlar, kupaların dörtlüsü, alkol kullanımına dikkat. Eğer alkol kullanıyorsanız, kullanan boğalar için konuşuyorum sevgili dostlar. Diyor ki alkolizm eşiğin çok düşük. O yüzden tadında bırak. Ve diyor ki artık yani fırsat gözüne girecek. Sevgili boğa, hiç değilse lütfen diyor, bak önünde dolu kupalar var. O da yetmemiş, bak fırsat gözünün önüne gelmiş. Diyor ki kafanı kaldır, bir etrafına bak. Aynı zamanda bırak geçmiş geçmişte kalsın. Senin mutluluğu seçme zamanın geldi. Bu dönem liderlik vasıfların çok yüksek. Fındık kabuğunu doldurmayacak olaylarla, insanlarla bunu heba etme diyor sevgili dostlar. Aynı zamanda kendi başına başarı bu dönem sizler için sevgili dostlar. Yani <clears throat> kimseye başarının sonunda kimseye eyvallahınızın olmayacağı bir dönem. Yani kimse size şey diyemeyecek. Ha ben bak böyle böyle söyledim, sen şöyle yaptın da o yüzden oldu. Hayır efendim. Ben hemen kendim şimdi yaparım deyip başlayıp yapıp başaracağınız bir dönem sevgili dostlar. Ama bu dönem birazcık çenemizi kapalı tutmamız gereken bir dönem. Çünkü çok yakın hissettiğimiz ama içten içe bizim iyiliğimizi bile istese bize negatif enerjisi dokunabilecek insanların çevremizde olabileceği bir dönem. O yüzden de diyor ki kaba tabirle çeneni kapalı tut. Bırak olunca insanlar kendileri görsün. Evet sevgili boğalar, sizler için 8-14 Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.